Arkadaşlar bu günleri kasırga oynuyoruz. Kasırga olacak şimdi. Gel portaya gidelim ya.
Ya çekil. Ben yiyeceğim onları.
Adam o. Baksana.
Yardım edin, uçuyor.
Uçmuyorsun, uçmuyorsun. Bir şeyler uçuruyorsun. Baksana bana bak. Bana bura bak. Bak, oyun amacı belədir.
Ne tutmak?
Ağacı da uçurdabilirsən, amma gəlib böyüməlisən. Görürsən çarxı çevir. Bura çarxı çevirmək var.
O zaman çarkı çevir.
Çarxı çevirdim.
Çarkı nasıl çevirsen abi?
Bax bura girdim. Bax. Ayda çıxdı birisi mənə. Öldüm.
Çark olmaz.
Olacaq. Bunu eləməsin. Şimdi çarxı çevirdim.
Aa, olur.
Ben çeviriyorum şimdi. Ay ne kadar bir adam var. Çevirdim. Lütfen büyüyüm artık.
Yes, büyük oldu.
Ayda büyük olmadı.
Büyük oldum lan. Büyük ağaçlar bile yapabiliyorum. Ağaçlar.
Ayda uçurttu beni adam. Öldürdü beni. Lan burada lan ne tabi büyüdüm Ömer. Nuray o daha bura girəndə portala girəndə birdən-birə böyüdü. Kral olmaq mənimlə. Olamaz, döndürəməyəcəm. Adam uçurtdum ben. Nuray sen ne kadar büyüksün. Nuray mən keçmişəm. Ağac da uçurdabilirik artıq.
Sen?
Mən ağac uçurduram. Yox. Hə, məndən böyüksən, sən də ağac uçurabilirsən. Bunu daha böyük olacaq. Bura mən zaten yeyirəm. Bura sən keçsin bu arada. Bura bax. Bu ne kadar şeyler yiyirəm.
Abi sen hardasan?
Sən görmürsən. Bu da var.
Al, kral.
Kral. Bura mən ikinciyə çıxdım. Yox, ikinciyə çıxamıyorum. Çaşdım. Ay, evlər yeyə bilmirik. Böyüməliyik. Ev yeyirəm artıq mən. Ev yeyəcəm şimdi. Ev yeyirəm. Ev uçurduram. Ev uçurduram.
Yeter.
Bax, ev uçurduram. Böyümüşəm mən. Çox çox fırlatmışım da mən çarkımı. Mənim çarkım bitib. Oha.
Ay güzel. Yeter.
Sənə Robux istəyir, amma məndən Robux istəmir. Amma çevirə bilmirəm də. Sən keçsin ya.
Güzel, güzel oyun değil mi Nuray? Oha, büyüdüm. Gel buraya. Seni uçuracağım. Uçurttum adamı. Gel lan buraya. Seni de uçuracağım. Hı? Nasıl uçmuyor? Görmedim yanlış. Ha? Bir adam diye öldürebilir.
Aa, ben ev.
Ev yedin sen. Adam taşıp yedi ya. Kasıklı adamlar da yiyebilir. Bu adamı öldürmek istemiş. Boş ver, ev büyüktür, daha büyük. Evlere bak, evler gitti. Tam iki. Tamam. Arkadaşlar sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben binaları yerim. Çekiyorum binaları. Yiyorum.
Of ya arkadaşlar bugün, of arkadaşlar ya bugün Sus da.
Bugün okul.
Of ya arkadaşlar. Bugün okul başladı ya.
Evet.
Çok sıkıcıydı.
Bakın şimdi şunu.
Nuray artık
Binaları çektim lan.
Ha Nuray. Saçma arkadaşlar. Nuray artık mektebe yoxa 0. Sınıfa gitmiyor artık. Birinci sınıfa. Özledin mi?
Midemde şey kaldı. Ev.
Oha. Oha, adama bak. Krala bak.
Zekalı, gel buraya, seni yiyeceğim.
İyi ki ikinci yerde çıkmış onun da.
Hem de nap dap döksün. Ama ben de büyük.
Arkadaşlar bu oyunu ben ilk defa oynuyorum.
Evet,
İki defa oynuyorum, iki defa.
Evet.
Çoktan oynuyordum. Bu oyun yanına çıkmıştı, şimdi yanına düştü. Bana adamın geliyor abi mi? Lütfen gelme, lütfen gelme. Abi gelme.
Ben telefonum orada.
Lütfen gelme, sakın koyuyordu. Lütfen gelme, lütfen gelme. Bak sana abone olurum lütfen. Arkadaşlar sizseniz abone olun lütfen. Ben abone olacağım sana, söz söz. Robux'um yok maalesef. Kazanırken veririm.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu için çok uğraşıyorum.
Evet. Ama Nuray çekmiyor şu an.
Evet. Bıraktım ben kanalı. Siz bana abone olmuyorsunuz.
Neden?
Like atmıyorsunuz.
Belki başla ya. Ulan adam geldi lan. Geliyor geliyor geliyor. Lütfen benden ne istiyorsunuz? Girin başkalarını uçurun.
Ben evleri çekebiliyorum ya.
Ben öldüreyim. Ben de çekiyorum ya.
Ben ev çekeceğim.
Yok hayır uçuracağım.
Ben evleri çekeceğim.
Mən ağacları uçurdacağım.
Tüm binaları uçuracağım.
Hər şeyi uçurda bilirəm mən.
Ben de. Ben bu büyük binayı uçurdurum.
Kral oldum artık. Oley kralım kralım kralım. Adam Nuray sen de ikinci yerdesin.
Ya.
Artık ikimiz de adamı öldürebilir ya.
Evet. Ama ben adam için kaçtım alacağım.
Arkadaşlar boş verin ya, onlar bizim sesimiz. Arkadaşlar boş verin onlar bizim.
Benim telefon dondu. Çok büyük olmamam lazım ya.
Donmayacağım. Ben de çok böyüyüm ama donmuyor. Roblox şeyine tıklanır. Roblox şeyine bas.
Oluyor. Ama ben kral mıyım yoksa ben miyim?
Ya kral değilsin. Benim kral.
Tamam. Sen görünüyorum onu. Görünüyorum.
Senin telefonun donur.
Aa, orada orada. Gördüm seni.
Hə, mən də sən deyil. Dayanıbsan. Oha, büyük kral oldu. Lap büyük kral.
Ben çöp bile yiyebiliyorum.
İstediğimiz her şeyi yiyebiliyoruz.
Evet, çok lezzetli zaten.
Boyutlar. Lütfen artık Robux. Robux falan istemeyin ya. Her şey Robux değil mi Nuray?
Evet.
Hiçbir şey satın alamıyoruz. Ancak Robux değil mi?
Evet. Binalar sökülecek artık. Ben söküyorum binaları.
Sökmürsən, uçurdursan.
Söküyorum ve uçuruyorum.
Evet.
Tüm binaları uçuruyorum. Benim görevim o. Tüm binaları uçurmamız lazım.
Evet. Adamları da öldürebiliyorsun. Sen ikinci yerdesin.
Evet.
Sadece ben seni öldürebilirim. Başka hiç kim. Çünkü ikimiz de büyümüşük. Ağır şeyler tutmuşuk. Ne bunu ye, bunu değil mi? O adamı uçurtabilirsin. Arkamdaki. Benim yanımdaki.
Onlar kaçır. Yok.
Yemir diye uçurdururum.
Sen de uçurtman istemiyorum.
Ha boş ver. Gel biz bina uçurdaq hə.
Evet.
Haydi bu da bina uçurdacaq. Bu da bina uçurda bilir. Niyə Nuray biz? Bu da bina uçurdur. Yenisi də çıxır ay arada. Yenisi də çıxır.
Çıkmasın. Hepsini ben sökmek istiyorum. Benim görevim.
Ama yenisi de çıxır. Ben uçurdum. Kusura bakma ben uçurdum. Arkadaşlar siz kimsiniz? Belki siz olursunuz. Sizi tutmayacağız değil mi?
Evet, hiçbirinizi zaman tutmuyor.
Belki diyeyim takipçimiz de olursunuz. Yoksa abonemden de çıkarsınız. Ona göre tutmuyorum sizi. Sadece bunlar uçurmak geliyor ya.
Fırtına çıktı artık.
Biz fırtınayız işte.
Evet, fırtına oldu. Ben balon bile yapabiliyorum.
Evet.
Balon gitti benim içime resmen.
Daha büyük olmak istiyorum. Bulutlara kadar.
Ben kral olmayacağım ama.
Benim kral işte.
O zaman ben de sana olmam.
Evet. Kızgın olacak.
Ya yok.
Bunda yok.
Aa, beni burada çok artık ağlar.
Uf, böyle kral olduk ya, değil mi?
Fırtınaya bak. Evet.
3 defa kral oldum ama insan yeme oyununda çok kral olmuşuz, değil mi?
Evet. Bütün her şeyde yeniyoruz her şeyi.
Bina uçuruyorum ben. Ama bazıları da YouTube arkadaşımız değil. Ne yapacağız bunu?
Evet.
Biz bilmiyoruz. Yorumlara yazın da arkadaşlar. Yorumlara yazın, adlarınızı bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben bütün oyunlarda sizi biliyorum. Sizinle YouTube'da çekeriz, değil mi?
Evet. Bu bir tane burada kız var. Neymiş?
Arkadaşlar. Ayak. İyi. Yoksa yandan çıktı ya, kusura bakmayın arkadaşlar.
Ya.
Eğer siz de istiyorsanız benimle YouTube'a çıkmanı, o zaman yorumlara isimlerinizi yazın ve abone olun.
Evet.
Sizin de YouTube'unuzda çıkma. Birisi benim YouTube'uma çıkmıştı.
Ha.
Arkadaşlar.
Ben
Git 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 git. Seni uçurabilirim.
kral istiyorum ya.
Kral mı olmak?
<clears throat> Evet. Arkadaşlar çok hastayım ya.
Evet.
<clears throat> Kusura bakmayın. Abi. Aa, balon yapacağım.
Kral olmak için beni kesmelisin. Yani.
Burada bir tane çirkin bir tane kız gördüm orada. Ne bileyim Şebnem'e benziyor.
Ya da uçurdalım ya. Ben adlarını bilmiyoruz zaten.
Evet. Yani orada sen...
Belki bu hepsi değil belki. <gasps> Lan ben kral olmadım artık. Ben artık diyeyim kral olmadım. O olamaz. Beni keçti.
Ne oldu?
Beni keçti Nuray. Ben keçti.
Ben seni yerim.
Onu yiyebilmezsen. Başkası keçti. Ben keçti.
Yok. Sen birileri yesin ben de. Ben de <laughs> şey yaparım.
Yok da.
Arkadaşlar bu abone olmayı unutmayın.
Evet. Lan kral peşimde ya. Lan seni tutmaya gelmiyordum ben. Sadece yanıma geliyordum abi, özür dilerim. Lütfen lütfen yapma. Bak sana abone olurum. Lütfen yapma bunu. Hayır. Tuttu. Uçacaksın Nuray. Uçtun sen.
Evet. Yedim ki.
Yok. Hayır.
Yeltme.
Yeltme ne demek ya? Yeltme.
Yeltme. Ne şeyden?
Yiyecek misin? Geçen sene
Sen bayaqdan 20 yedin. 20 çok karşılaşıyordun. Uzatma benim biraz. Oha, lan ne ölürdü abi, abi.
İnşallah ölürsün.
Abi, abi, lütfen.
Abi öldür bunu.
Abi, Abi.
Öldür. Çok konuşuyor, öldür bunu. Lütfen abi onu öldür.
Abi.
Aferin.
Beni neden öldürdü? Abi.
Arkadaşlar boş verin, onlar bizim sesimiz. Arkadaşlar sakın katılmayın. Onlar bizim sesimiz.
Abi. Ay bak şimdi yukarıdan atlayacak.
Atlasın öldürsün.
Bak.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.